Bu video belki de bu yıl izleyeceğin en önemli video olabilir. Çünkü şu anda kriptoda herkesin hararetle tartıştığı bir konu var. Bitcoin'in 4 yıllık döngüsü hala çalışıyor mu yoksa artık tarih mi oldu? Peki bu soru neden bu kadar önemli? Çünkü eğer bu döngü hala geçerliyse şu anda döngünün sonlarına yaklaşıyoruz demektir. Yani fiyatların zirveye ulaşmasına çok az kaldı ve bu da bazıları için satma zamanı anlamına geliyor. Ama eğer bu döngü artık geçerli değilse eski kurallar işlemiyor demektir. Şimdi satmak bu döngüde yapabileceğin en büyük hata olabilir. Çünkü diyelim sattın ama fiyatlar yükselmeye devam etti. Sonra keşke çıkmasaydım diye düşünürsün. Tekrar girersin ama bu sefer tepeden ve böylece herkesin yaptığı klasik hatayı sen de yaparsın. Tepeden alıp dipten satarsın. İşte bu yüzden bu videoda konuyu en temelden alacağız. Bitcoin'in 4 yıllık döngüsü neydi ve neden bu döngü artık çalışmıyor olabilir? Şimdi önce şu meşhur 4 yıllık döngü konusunu bir netleştirelim. Çünkü herkes halving gelince fiyat uçuyor diyor. Ama çoğu insan bu olayın tam olarak ne olduğunu bilmiyor. Bitcoin başından beri zamanla daha az üretilmek üzere tasarlandı. Yani her belirli bir blok sayısına geldiğinde piyasaya giren yeni Bitcoin miktarı azalıyor. Bunun nedeni de sistemin içerisinde yer alan bir mekanizma olan halving, yani ödül yarılanması. Yaklaşık her 210 bin blokta bir, yani ortalama 4 yılda bir bu halving gerçekleşiyor. O anda madenciler artık aynı işi yapmalarına rağmen yarısı kadar Bitcoin kazanıyorlar. Madenciler tıpkı bir işletme gibi çalışır. Elektrik, cihaz, veri merkezi, bunların hepsi para demek. Bunları karşılamak için de kazandıkları Bitcoin'lerin bir kısmını satarlar. Halving olunca kazandıkları Bitcoin miktarı azalır. Yani piyasaya satılan Bitcoin miktarı da otomatik olarak yarıya iner. İşte buna arz şoku deniyor. Arz azalır, talep aynı kalırsa sonuç belli. Fiyat yukarı gider. Ve genelde bu olaydan sonra domino taşı gibi zincirleme bir hareket başlar. Fiyat yükselir, insanlar konuşmaya başlar, haber siteleri manşet yapar, yeni yatırımcılar gelir, ortalık hareketlenir ve fiyat daha da artar. Kısaca Bitcoin'in her büyük yükselişi bu halving döneminden sonra başlar. Bu yüzden de çoğu kişi Bitcoin'in kaderi 4 yıllık döngülere bağlı diyor. Peki neden herkes bu 4 yıllık döngüye inanıyor veya buna göre hareket ediyor? Çünkü tarih boyunca bu model defalarca çalıştı. Eğer ki grafiğe bakarsan her halving döneminden sonra büyük bir boğa piyasası yaşandı. 2012'de, 2016'da, 2020'de hepsinde aynı hikaye. Halving gelir, arz azalır, fiyat yükselir, herkes konuşmaya başlar, sonra herkes zengin olacağız havasına girer. Yani bu sadece bir teori değil. Geçmişte işe yaradığı için insanlar bunu kaçınılmaz bir döngü gibi görmeye başladı. Hatta bazı yatırımcılar o kadar inanıyor ki sadece bu döngüye göre alım satım işlemi yapıyorlar. Zamanlamalarını bile bir sonraki halving'e göre planlıyorlar. Kripto dünyasında sıkça duyulan bir söz var. Bitcoin sabırlı olanı ödüllendirir. İşte bu inanç tam olarak bu döngüden geliyor. Ama işte sorun şu. Geçmişte işe yaramış olması gelecekte de işe yarayacağı anlamına gelmiyor. Çünkü zamanla hem Bitcoin'in yapısı hem de bu piyasaya yön verenler değişti. Ve tam da bu yüzden artık bazı veriler bu döngünün bozulmaya başladığını gösteriyor.
Eğer bu anlattıklarım hala sana birazcık karışık geldiyse veya ben bu işi temelden öğrenmek istiyorum diyorsan sana küçük bir hatırlatma yapayım. Kriptoya yeni başlayanlar için sıfırdan bir eğitim serisi hazırladık. Şu anda da açılışı özel %60 indirimimiz var. Kriptoyu sıralı videolar halinde A'dan Z'ye adım adım öğrenmek istiyorsan açıklamalara bıraktığım linkten kursa göz atabilirsin. Ayrıca kurs katılımcılarına özel açtığımız Discord ve Telegram kanallarına gelip bizimle ve toplulukla birebir iletişim kurup sorular sorabiliyorsun. Yani tek başına değil, toplulukla birlikte öğreniyorsun. Şimdi gelelim işin en önemli kısmına. Bazı veriler bu meşhur 4 yıllık döngünün bozulmaya başladığını gösteriyor. Ve bu sadece bir tahmin değil. Ortada gerçekten dikkat çekici sinyaller var. Adım adım gidelim. Birinci sinyal Bitcoin'in halving'den önce zirve yapması. Bu Bitcoin tarihinde bir ilk. Geçmişte her büyük boğa koşusu halving'den sonra başlamıştı. Ama bu sefer tam tersi oldu. Bitcoin halving gelmeden önce yeni bir ATH yaptı. Bazıları bu sefer döngünün erken başladığını söyledi. Bazıları ise boğanın normalden daha uzun süreceğini düşündü. Ama belki de en basit cevap şu: Bu döngü artık eskisi gibi işlemiyor. İkinci sinyal de arz şoku artık eskisi kadar etkili değil. Eskiden halving sonrası sistemdeki Bitcoin arzı ciddi şekilde düşerdi. Örneğin ilk halvingde enflasyon oranı %30'dan %15'e düştü. Yani piyasaya giren yeni Bitcoin miktarı neredeyse yarı yarıya azaldı. Ama son halvinglerde bu fark çok küçüldü. 2024'teki halvingde bu oran sadece %1.7'den %0.8'e düştü. Bu artık fiyatı uçuracak kadar büyük bir fark değil. Üstelik madencilerin sattığı Bitcoin miktarı piyasadaki günlük işlem hacmine göre çok küçük kaldı. Yani madenciler artık satsa da fiyatı eskisi kadar etkilemiyor. Üçüncü sinyal piyasayı artık farklı tipte yatırımcılar belirliyor. 2013'te, 2017'de piyasayı daha çok bireysel yatırımcılar yönlendiriyordu. O dönemde Twitter'da konuşulan en ufak şey bile fiyatı oynatabiliyordu. Ama şimdi tablo tamamen değişti. Artık sahnede kurumsal yatırımcılar, fonlar, şirketler, hatta bazı ülkeler var. Bu yatırımcılar kısa vadeli değil, makro verilere bakan uzun vadeli yatırımcılar. Onlar için halving geldi, fiyat uçacak gibi şeyler önemli değil. Faiz oranlarına, enflasyona ve global likiditeye göre hareket ediyorlar. Kısacası artık aynı yatırımları yapan farklı bir yatırımcı kitlesi var. Bu da 4 yıllık döngünün kendini tekrar etmesini zorlaştırıyor. Dördüncü sinyal de kağıt Bitcoin gerçeği. Artık Bitcoin'in büyük bir kısmı zincir üzerinde değil, kağıt üzerinde işlem görüyor. ETF'ler, vadeli işlemler, opsiyonlar, türev ürünler derken artık birçok alım satım blok zincirine bile dokunmuyor. Eskiden zincir üstündeki veriler, örneğin madenci satışları, cüzdan hareketleri gibi veriler bize piyasa tepeye mi yaklaşıyor gibi ipuçları verirdi. Ama artık bu veriler tam resmi göstermiyor. Çünkü Bitcoin'in büyük kısmı borsalarda ve türev kontratlarda dönüyor.
Beşinci ve asıl etken sinyal küresel likidite döngüsü. Bitcoin'in fiyat grafiğini küresel likidite döngüleriyle yan yana koyduğunda neredeyse birebir aynı hareketleri görüyorsun. Her büyük Bitcoin rallisi dünya genelinde paranın bollaştığı, yani likiditenin arttığı dönemlerde yaşanmış. Yani belki de Bitcoin'i yükselten şey halving değil, global para akışı. Belki de biz yıllardır 4 yıllık döngü dediğimiz şeyi aslında yanlış isimlendirdik. O bir halving döngüsü değil, belki de likidite döngüsüydü. Bitcoin artık çok farklı bir aşamada. İlk yıllarındaki Bitcoin değil. O zamanlar piyasayı birkaç tane balina, birkaç borsa ve küçük yatırımcılar yönlendiriyordu. Ama ortam tamamen değişti. Artık işin içinde dev fonlar, şirketler, ETF'ler ve hatta bazı ülkeler var. Yani Bitcoin artık sadece bir internet parası değil, küresel finans sisteminin de bir parçası. Bu yüzden fiyatı da artık eskisi gibi yalnızca halving ya da arz şoku gibi olaylara tepki vermiyor. Bugün Bitcoin'in hareketlerini daha çok küresel ekonomik koşullar belirliyor. Faiz oranları, enflasyon, dolar endeksi, hatta merkez bankalarının kararları bile artık bu piyasanın yönünü etkiliyor. Kısacası Bitcoin bugün riskli bir varlık sınıfıymış gibi davranıyor. Paranın bolluğunda değer kazanıyor, sıkılaşma dönemlerinde ise geri çekiliyor. Bunu zaten son yıllarda defalarca gördük. Mesela ABD faiz arttırımlarına başladığında sadece kripto değil tüm riskli varlıklar düşüşe geçti. İşte bu yüzden artık 4 yıllık sabit bir döngüden bahsetmek zor. Çünkü Bitcoin'in kaderini belirleyen şey blok zincirin iç dinamiklerinden çok küresel likidite akışı haline geldi. Basitçe söylemek gerekirse kripto artık tek başına değil, dünya ekonomisiyle birlikte hareket ediyor. Tüm bu anlattıklarımdan sonra akla gelen soru şu. Peki şimdi ne olacak? Yani bu 4 yıllık döngü gerçekten sona mı erdi? Yoksa sadece şekil mi değiştirdi? Açık konuşmak gerekirse bu sorunun net bir cevabı yok. Ama veriler bize birkaç tane güçlü ihtimal gösteriyor. Şu anda dünya genelinde likidite yeniden artıyor. Faiz indirimleri konuşuluyor, merkez bankaları piyasaya para pompalıyor. Bu da genelde riskli varlıklar için iyi bir ortam demek. Yani Bitcoin için kısa vadede tablo hala olumlu görünüyor. Ama tabii ki bu her şeyin sonsuza kadar yukarı gideceği anlamına da gelmiyor. Birçok yatırımcı ve analistler aynı şeyi söylüyor. Bu kadar hızlı yükselişin ardından piyasayı soğutacak bir düzeltme kaçınılmaz. Belki bu 2008 tarzı dev bir kriz olmayacak ama piyasayı dengeleyecek bir geri çekilme gelebilir. Tarihe baktığımızda Bitcoin genelde büyük ekonomik dönüşleri diğer piyasalardan önce fiyatlıyor. Yani hisse fiyatları düşmeden önce Bitcoin tepki veriyor. Eğer önümüzdeki aylarda global piyasa bir düzeltme yaşarsa Bitcoin yine ilk sinyali veren varlık olabilir. Eğer bu düşüş 4 yıllık döngüdeki zirve zamanına denk gelirse birçok kişi bak döngü yine tuttu diyecek. Ama aslında bu sadece likidite döngüsünün etkisi olacak. Yani özetle hangi teoriye inanırsanız inanın önümüzdeki dönemde bizi ya bir zirve ya da kısa bir düzeltme bekliyor.
Bu yüzden yapılacak en mantıklı şey şu: Kesin tahmin peşinde koşmak yerine her iki senaryoda hazırlıklı olmak. Kimse tepeyi tam olarak yakalayamaz ama trendin yavaşladığını görmek mümkün. O yüzden fiyat çok hızlı yükseldiyse temkinli ol, piyasa sakinleştiyse panik yapma ve her zaman planlı hareket et. Çünkü ister halving ister likidite olsun, Bitcoin'in döngüleri gelir geçer ama sabırlı yatırımcı her zaman kazanır. Kısacası bu işin sırrı ne 4 yıllık döngüye körü körüne inanmakta ne de artık hiçbir şey eskisi gibi değil deyip kenara çekilmekte. Gerçek kazananlar değişen düzeni doğru okuyanlardır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.